Merhaba arkadaşlar, Merkez Yayınlarından Matematik Geometri Editörlerinden Ali Hoca ben. Bugün size fonksiyonlar ünitesini anlatacağız arkadaşlar. Fonksiyonlar ünitesi herkesin kabusudur. Çoğunluğumuzun kabusudur. TYT'de ve AYT'de çıkan ünitelerden bir tanesidir. Çok kaliteli sorular var. Çok zor sorular var. Bunlar evet bir kenarda dursun ama genelde temel kurallar var, temel problemler var. Bunlarla alakalı çok ciddi problemler yaşıyor öğrencilerimiz. Birebir derslerimizde, okullarda, dershanelerde, kolejlerde anlattığımız derslerde arkadaşlar öğrencilerin genellikle bu ünitede çok sıkıntılar yaşadığını, fonksiyonlar başlığı attığımızda of ya hocam yıllardır bunu halledemiyoruz dedikleri ünitelerden bir tanesidir fonksiyonlar. İnşallah bugün sizlere tabii ki bu tek derste olacak bir şey değildir ama yani çoğunluğunu halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu fonksiyonlarda temel mantık vardır. Bu mantığı kavrarsanız eğer birçok problemde mantık yürüterek de yapabilirsiniz. Bizim zaten en büyük sıkıntımız fonksiyonun bazı temel kurallarına hakim olmamak. Bundan kaynaklanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. İlk önce ondan bahsedelim. İlk önce fonksiyon nedir? Biz nelere fonksiyon deriz? Bundan bir bahsedelim. Şimdi şöyle diyelim. Mesela şurada Ali, Burak, Cem isminde vatandaşlar olsunlar ve karşılarında onların sevdikleri meyve ve sebzeler olsunlar. Ali, Burak, Cem isminde vatandaşlar var. Bunlar domates, elma, frambuaz ve greyfurt diye meyveler olsunlar. Günlük hayattan bahsediyorum arkadaşlar. Günlük hayattan. Ali domates sevebilir mi? Yani bir insan domates sevebilir mi? Evet, bir insan domates sevebilir. Yani Ali ile domatesi şu şekilde sevdiği için bununla bunu eşleştirebilirsiniz. Ali domates sevebilir. Peki günlük hayatta Ali domates severken elma da sevemez mi? Sevebilir. Ali elma da sevebilir. Diğerleri sevmeyebilir. Yani ben bunları sevmiyorum arkadaş diyebilir yani. Dolayısıyla arkadaşlar ben ne yaptım? Şu anda insanların sevdikleri durumları eşleştirdim. Bu A'yı D'ye bağladım. Bu bağlama işlemini arkadaşlar biz bağıntı diyoruz. Bu bağlama işlemine, eşleştirme işlemine, ikililere, şu ikili ifadeye kartezyen'de görmüştünüz zaten. A kümesinden aldığınız bir elemanı B kümesindeki elemanla eşleştiriyorsanız buna biz ikili kartezyen sıralı ikili diyoruz. Bu yaptığımız bağlama işlemine de bağıntı diyoruz. Bu bir bağıntıdır ve ben bunu söyleyebilirim. Veya başka ne olabilir? Başka şu olabilir. İkinci bir bağıntı. Buradaki Ali, Burak, Cem ismindeki vatandaşlar bunların hiçbirini sevmeyebilir. Yani boş küme olabilir. Başka ne olabilir? Üçüncü bağıntı.
Ali domates sevebilir. Ali elma sevebilir. Ali frambuaz sevebilir. Ali greyfurt sevebilir. Yani Ali bunların hepsini sevebilir. Diğerleri hiçbirini sevmeyebilir. Ya da içlerinden sadece Burak domatesi sevebilir diyebiliriz. Bunun gibi birçok eşleştirme var. Birçok eşleştirme var. Kaç tane var böyle peki? Yani ben beta 1'den başladım. Beta 2 diye devam ettim. Bu nereye kadar gidecek? Bayağı bir seçenek var. Arkadaşlar normalde müfredattan bağıntılar ünitesi kaldırıldı ama fonksiyonların mantığını anlama adına ve bazı güzel soru bankalarında, bizim soru bankalarımızda da var, göreceksiniz. Çünkü evet müfredattan kaldırılmış olabilir ama biz asıl anlatacağımız ünite yani fonksiyonları daha iyi kavramanız adına bazen bu tarz bilgileri veriyoruz. Daha kavratıcı oldukları için analitik olarak daha rahat düşünürsünüz diye biz bu bilgileri vermeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü eşleştirme var. Şunlardan bahsediyoruz. Bunlardan bir tanesi budur. Mesela dördüncü bir bağıntı yazmak isterseniz onu da siz kendiniz söyleyebilirsiniz. Bunların hepsini iptal edersiniz. Sadece Cem elma sever deyip kapatabilirsiniz. Yani bunu doldurabiliriz. Peki ben böyle kaç tane eşleştirme yapabilirim? Şöyle yapıyoruz arkadaşlar biz. A'nın eleman sayısı kaçtır? 3'tür. B'nin eleman sayısı kaçtır? Bakıyoruz oradan B'nin eleman sayısı 4'tür. Buradan A'dan B'ye kaç tane bağıntı oluştururuz dersek hemen şöyle bağıntı sayısını yazalım. Bağıntı sayısı arkadaşlar şöyle yapılır. 2 üzeri A kartezyen B'nin eleman sayısı. A kartezyen B'nin eleman sayısı kartezyenler ünitesini anlatırken söylemiştik. Çok zor değil. Bunları çarpın arkadaşlar. Bunları çarptığınızda ne oluyor? 12 mi oluyor? Yani cevap ne olacaktır? 2 üzeri 12 tane bu şekilde bağıntı oluşturursunuz. Yani beta 1'den başlar bu ifade arkadaşlar 1024 işte ne yapar? 2048 falan vesaire, artık 2 üzeri 12 kaç yaparsa oraya kadar bağıntı oluşturabilirsiniz. Bunlara biz bağıntı diyoruz. Şimdi bu oluşturduğumuz bağıntılar arasından nasıl diyelim hemen bir dakika şöyle diyelim 2 üzeri 12. Evet, yani şöyle diyelim kabaca işte 1024, 2048 falan fark etmez. Bu kadar bağıntı arasından bazı özel şartları yerine getiren, şeyler var. Bir bakıyoruz ki bu çok özel bir durum. Biz bu özel durumu bir inceleyelim diyoruz ve incelediğimizde karşımıza bir şey çıkıyor. Şimdi bunu da söyledik. Hemen şöyle yapalım. Bu ifadeyi hemen siliyorum. Sildim. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün kendinizi. Büyük bir fabrikada mühendis olarak çalışıyorsunuz. Endüstri mühendisi olarak çalışıyorsunuz. Ve fabrikanızı büyütmek istiyorsunuz. Bunun için işte Almanya'da bir fuar var. Sizin makinenizin üretildiği bir fuar var. Mesela siz diyelim ki büyük bir gıda sektöründe çalışıyorsunuz. İşte krakerler, kekler, bisküviler vesaireler yapıyorsunuz. Bu makineye de şuradan hamuru gönderiyorsunuz.
Buradan hamuru gönderiyorsunuz ve size karşılığında bir tane güzel bir kek olarak çıkarıyor. Makinenizin görevi nedir? Gönderdiğiniz hamuru kek yapmaktır. Siz de gittiniz Almanya'daki fuara. Orada yeni bu makinenizin üst versiyonları var. Bunları inceleyeceksiniz. Adama dediniz ki sevgili Hans kardeşe, kardeş bu makinenin fonksiyonu nedir? Ne iş yapıyor bu makine? Bu makine şunu yapar diyor. Buradan bir hamuru gönderirsin. Makinenin görevi, fonksiyonu bunu buradan alıp kek olarak çıkarmaktır diyor. Tamam, bir göster bakalım. Yani makinenizi daha iyi alacaksınız ya. Adam gösteriyor. Buradan bir hamuru gönderiyor. Kek olarak çıkarıyor. Bir tane daha göster diyorsunuz. Yine bir hamur gönderiyor. Çıkmıyor. Bu makineyi alır mısınız? Almazsınız. Neden? Çünkü makine fonksiyonunu yani görevini yapmıyor. Yapması gereken şey hamuru buradan buraya almaktır. Yani burada ne yaptı? Fonksiyonu yerine getirmediği için siz bu makineyi almazsınız. Buna benzer. Mesela şöyle diyelim. A köyü var arkadaşlar. A köyünde bir yangın var. Ya da şöyle diyeyim, hani bunu örneğe devam edeyim. Buradan siz hamuru gönderdiniz. Hamuru gönderdiniz, kek çıktı. Hamuru gönderdiniz, kek çıktı. Tamam, güzel. Hamuru gönderdiniz, kek çıktı. Hamuru gönderdiniz, ekmek çıktı. Aynı hamuru gönderiyorum. Aynı hamuru gönderdiğimde ama kek çıkması lazım. Aynı hamuru gönderdim, kek çıktı. Ama bir daha hamur gönderdim, bu sefer ekmek çıktı. Ben bu makineyi yine almam. Niye? Çünkü ya arkadaşım kek mi çıkıyor, hamur mu çıkıyor? Bunu bilmiyorsunuz. Şu kalsın, bir tane daha örnek vereyim. Arkadaşlar 11. sınıflar şu anda görüyorlar. Ama biz yine de söyleyelim. Mesela şöyle bir parabol var. Şöyle bir parabolünüz var. Siz bu parabolü çizebiliyorsanız eğer, bu parabolün özelliklerini yapabiliyorsanız eğer, Boğaz Köprüsü'nü inşa edebilir altyapıda, zeminde bir bilgiye sahipsiniz demektir. Çünkü Boğaz Köprüsü'nün halatları hemen hemen işte veya başka köprülerde halatlar bu şekilde köprüler inşa edilebilir. Burada mesela hemen şöyle yapalım. Diyelim ki ben mimar ya da mühendis olarak çalışıyorum. Benim baş mühendisim bana dedi ki arkadaşım bana güzel bir köprü projesi yap. Ben de inceleyeyim, onaylayalım ve bunun inşaatına başlayalım dedi. Tamam dedik, güzel. Ben de başlıyorum şimdi. Şuraya bir araba çizdim arkadaşlar. Hemen şöyle bir araba çizelim şuraya. Yakışıklı, yerli bir arabamız. Hemen şöyle yaptık. Diyelim ki bu fonksiyon arkadaşlar, ben bu fonksiyonu yaptım. 3x kare artı 5 olsun. Bu fonksiyon 3x kare artı 5. Bu arabanın ağırlığı, şu arabanın ağırlığı 3 ton olsun. Bu arabanın ağırlığı 3 ton. Ben bu arabanın ağırlığını 3 ton deyince şu halat acaba şuradaki direklere, yani tam şu noktaya ne kadarlık bir baskı uyguluyor? Onu merak ediyorum. Hemen yazdım buraya 3 yazdım x gördüğüm yere. 9 çarpı 3'ten 27. 27 artı 5'ten de 32 çıktı.
Tamam. Ben dedim ki tamam böyle çizmem lazım dedim. Çok da güzel göründü dedim. Gittim baş mühendisimize, mimarımıza vesaire verdik. Adama dedim ki hocam bak böyle böyle yaptım. Hemen bir hesaplayalım dedi. Bir hesapladık. Oğlum ne yaptın sen ya? Buradaki direkler, şu direkler 32 tonluk baskıyı kaldırmaz. Çok fazla yapmışsın. Hemen ha özür dilerim. O zaman ben grafiğimi düzelteyim diyorum. Hemen grafiğimi düzeltiyorum. Çünkü çok fazla baskı var. 32'nin altında olması lazım. Ya da şöyle diyelim. Bu noktada kaldırabileceği yok yük 20 ton diyelim. 20 tondan fazlası kaldıramaz. O yüzden senin 20 tonun altına çekmen lazım. Tamam. Yeni bir denklem oluşturdum diyelim ki. Yeni bir denklem oluşturduğumda tabii ki mantıksal olarak daha aşağıdan geçmesi lazım. Dikkat edin, o yüzden Boğaz Köprüsü'nün halatları arkadaşlar o yüzden böyle aşağıdan geçer ki direklere, kolonlara uygulanan basıncı yükü azaltsın diye. Çünkü yukarıdan yaparsanız daha çok yükseklik olacağı için baskı daha çok artacaktır. Diyelim ki ben yeniden projemi yaptım. Fonksiyonumu verdim. Fonksiyonumu verdim. Şimdi mühendis tekrar da gel oğlum bir daha kontrol edelim diyor. Fonksiyonumu verdim. 3 tonluk bir araba geçerse ne olur diye cevap arıyorum. Bir bakıyorum ki cevap 15 ton çıkıyor. Bir de 22 ton çıkıyor. Hayda. Şimdi 3 ton yazınca 15 ton çıkıyor, 22 ton çıkıyor. Haliyle baş mühendis diyecek ki oğlum bunun cevabı 15 ton mu 22 ton mu? Yaptığım fonksiyon yanlış. Yani ben bunu nasıl inşa edeceğim? Böyle kabaca bir şey yapılmaz ki ya. Ha, 15 tonsa evet inşa edeyim. Yani barem neydi? 20 idi. 20'nin altında olursa olurdu demiştik değil mi? Öyle seçmiştik. Kabaca öyle demiştik. Ama 15 ton olursa tamam da ama cevap bazen 22 çıkıyor. O zaman yaptığın fonksiyon yanlış. Bana farklı farklı cevaplar veriyor. Olmaz. Burada işte fonksiyonu düzgün kurmak lazım. Burada fonksiyonun bir tane cevabı olması lazım. Eğer siz burada bir hamur gönderdiyseniz bunun fonksiyonu neyse, bu ne iş yapıyorsa sadece onu vermesi lazım. Hem ekmek hem de kek veremez. O zaman makine yanlış bir makine olmuş olur. Çünkü amacı sadece kek yapan bir makineydi. Arkadaşlar bunu şöyle hemen toparlayalım. Çok sık kullandığımız ve anlaşılırlığı daha iyi olduğu için şöyledir diyoruz. <clears throat> Şöyle hemen izah edelim. Burada bir çocuk var. Burada da bir tane çocuk var. Burada arkadaşlar A1 olsun. Şurada da A2 olsun. Şurada da A3 olsun. Şurada da A4 olsun. Şimdi bakın bu çocuğun muhakkak bir tane biyolojik annesi var mıdır? Şu çocuğun muhakkak bir tane biyolojik annesi vardır. Değil mi? Yani şöyle düşünebilirsiniz. İleride TÜİK'te çalışabilirsiniz. İstatistik Enstitüsü'nde çalışabilirsiniz. Nüfus Müdürlüğü'nde ileri düzeyde bir bürokrat olarak çalışabilirsiniz. Türkiye'nin planlamasını yaparken veya yazılımcı olabilirsiniz. Mesela arkadaşlar yazılımla alakalı bir kodlamadır bu aslında. Yani öğrencinin ismini, adını yazdığınız zaman direkt karşısına annesinin ismini çıkarıyor. Düşünsenize bir program yaptınız, yazılımcısınız ya da bir işletmeci olarak programı satın aldınız.
Programı satın aldınız, yazıyorsunuz. İşte Ali Ercan yazıyorsunuz. İlk karşılığında annesinin ismi çıkmıyor. Yani böyle bir şey olmaz arkadaşlar. O zaman program hatalı. Ben bu programa niye para vereyim dersiniz. Ya da yazılımcısınız, ya hatayı görmüş olursunuz. Yani onun bir karşılığı muhakkak olması lazım. Herkesin muhakkak bir annesi vardır. Biyolojik bir annesi vardır. Dolayısıyla buradaki vatandaşın annesi şudur dersiniz. Aldığınız program, yazılım şu cevap verirse bu çocuğun annesi hem budur hem de şudur dese hatalı olmaz mı? Bir çocuğun iki tane annesi olur mu? Olmaz. O yüzden senin programının, senin fonksiyonunun şu işlevi yapması lazım. Her elemanın arkadaşlar, her elemanın bir tane görüntüsünün olması lazım. Yani bu çocuğun bir tane annesi vardır. Şu çocuğun da bir tane annesi vardır. Peki bu çocuğun annesi şu olamaz mı? Olabilir. Bu çocuğun annesi budur. Bu çocuğun annesi de budur. Dolayısıyla bu çocuklar ne olmuş olur? Kardeş olur. Yani olabilir. Peki bu çocuğun annesi yok demek. Şunu iptal ettim. Bu çocuğun annesi yok dersem o zaman yaptığım yazılım, program veya yaptığım işlevsel şey neyse, yazılım ya da karşılıklı eşleştirme, bu yaptığım şey benim görevim bu çocukların annesini göstermek, tayin etmek, yazmak, göstermek, programda şey yapmak, ekrana yansıtmak. Bu amacım bu. Neyse artık uygulama alanınız neyse. Bu çocuğun annesi yok diyorum. Olmaz ki. Yaptığın işlem yanlış o zaman. Yeniden yapacaksın. O yüzden yaptığım şeyi, görevimi, fonksiyonumu yerine getirmiyorum demektir. O yüzden arkadaşlar mantıksal olarak peki şöyle olabilir mi dedik? Bu çocuğun annesi budur dedik. Bu çocuğun annesi budur dedik. Bu çocuğun annesi olmamaz, yani öyle bir şey olmaz. Bu çocuğun muhakkak bir annesi olması lazım. O çocuğun annesi de tekrardan şunu işaretledik. Peki şu kadının ve şu kadının boşta kalması mümkün mü? Olabilir. Her kadının bir çocuğu olacak diye bir şey yok. Dolayısıyla bazı insanların çocukları vardır, bazı insanların çocukları yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki elemanlar boşta kalabilir. Yani fonksiyonlarda şimdi birazdan anlatacağımız şey şu. Bir şeye fonksiyon ne zaman denir? Fonksiyon olma şartı nedir? Gibi kavramlar kullanacağız. Orada şu örneği aklınıza getirebilirsiniz. Hemen bir iki tane çocuk düşünürsünüz. Karşılığını anneler koyarsınız, kadınlar koyarsınız. Bu çocuğun annesi şudur, bu çocuğun annesi budur, bu çocuğun annesinin bu çocuğun annesi olmama durumu olmaz gibi böyle kendiniz çıkarımlarla yapabilirsiniz diyoruz. Hemen fonksiyon olma kaideleriyle alakalı ben birkaç tane örnek verdim arkadaşlar burada size. Hemen bir bakalım fonksiyon nedir? A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere A kümesinin her elemanını B kümesinin bir ve yalnız bir elemanıyla eşleşen f fonksiyon f bağıntısına A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon denir diyor. İşte bakın bu cümle çok anlaşılır. Evet anlaşılır ama bilen insanlar için anlaşılır. Arkadaşlar bu fonksiyon olma şartını biliyorsanız bu cümle size çok anlamlı gelir. Eğer fonksiyon olma şartını tam oturtamadıysanız çok anlamsız bir cümle. A kümesinin her bir elemanını yalnız bir, ancak ve ancak bir elemanla ya bu çok karışık bir ifade. Buradan anlamak biraz mümkün değil. Şimdi arkadaşlar burada bakın bağıntı kelimesi geçiyor. Az önce ben size beta 1 bağıntısı diye bir şeyden bahsettim.
Böyle gidiyordu. Bağıntılar vardı, eşleştirmeler vardı. Ali hem elma sever. Yani şuraya ben bir kere daha yazayım. Çok uzatmadan şuraya A, B diyelim. Şuraya C, D, E diyelim. Ali burada ceviz sevebilir. Ali aynı zamanda domates sevebilir. Ali aynı zamanda elma sevebilir. Yani bir insan aynı anda birkaç şeyi sevebilir. Doğru. Biz buna bağıntı diyoruz. Ama bir şeye burada bir sürü bağıntılar var. Bu bağıntılar arasından mesela şu da olabilir. Ali ceviz sever. Burak da domates sever. Elma sevmezler. Bu şekilde olabilir. Bu böyle bir bağıntı vardır. Bu bağıntı da atıyorum dördüncü bağıntı olsun. Yani yazdınız böyle kafanıza göre yazdınız. Bu da dördüncü bağıntı. İşte bu şartı sağlıyorsa, şurada anlattığımız şartı sağlıyorsa, ne demek oradaki anlattığımız şart? Biz arkadaşlar buraya tanım kümesi diyoruz. Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Kalmadı. Buraya da değer kümesi diyoruz. Buradaki elemanların sadece bir tane karşılığı olacak. Buradaki elemanların sadece bir tane karşılığı olacak. Şu çocuğun iki tane annesi vardır demeyeceksin gibi. Mesela ben az önce bir fonksiyon çizdim şöyle. Şuradaki arabanın yaptığı basınç hem 15 tondur. Arabanın yaptığı basınç hem 15 tondur hem de 22 tondur. Olmaz. Bir arabanın yaptığı basınç ya 15 tondur ya 22 tondur. Bir tane cevabının olması lazım. Eğer öyle olursa ona ben fonksiyon diyeceğim. Bu şartı sağlıyorsa bu bağıntılar arasından fonksiyon olma şartını sağlayan, şurada yazdığımız özel şartı sağlayanlara biz fonksiyon diyoruz. Bu ifadede bağıntılar arasından buradaki saydığımız özel şartı sağlayanlara biz fonksiyon diyoruz. O zaman arkadaşlar hemen bir yorum sorusu soralım. Her fonksiyon bir bağıntı mıdır? Şöyle silelim, silmeden şuraya yazalım. Her fonksiyon arkadaşlar, her fonksiyon bir bağıntıdır. Çünkü fonksiyonları bağıntılar arasından seçiyorsun. Bağıntılar arasından özel şartı sağlayan, sağlamayan bir sürü sayı vardır burada. Bunlar arasından A bu özel şartı sağladı, A bu sağladı deyip onları seçiyoruz. Biz onlara fonksiyon diyoruz. Her fonksiyon bir bağıntıdır. Peki her bağıntı bir fonksiyon mudur? Tabii ki değildir. Bir fonksiyon değildir. Bakın şu bağıntı Ali ceviz sever, Ali domates sever, Ali elma sever olabilir mi? Olabilir. Biz buna bağıntı diyoruz. Ama fonksiyon olma şartını yerine getirmediği için biz buna fonksiyondur demiyoruz. Bu ifade bizim için önemlidir. Haydi devam edelim. Bakın şurada şekil üzerinde gösterdik. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı. Nereden nereye tanımlı olduğu önemli bizim için. A'dan B'ye, B'den A'ya tanımlılık kısmı önemli. Yani fonksiyonda sen buradan bir hamur gönderiyorsun. Hamur alınıyor, makineye yerleştiriliyor. Makineye yerleştirince sana bir karşılık veriyor. İşte buna biz fonksiyon diyoruz. A'dan B'ye bir fonksiyon. Şuradaki elemanların Şurada bir eleman daha olabilir. O buraya gelsin. Şurada bir eleman daha olabilir. O buraya gelsin. Şurada bir eleman var. Bunu hiçbir şekilde kullanmadım. Kalabilir. Problem değil. Şurada da bir eleman var. Onu da kullanmadım. Ama dikkat edin. Buradaki her elemanı kullanmak zorundasınız. Burada boşta eleman kalamaz. İşte arkadaşlar buradaki elemanların karşılarında bir görüntü var. Biz buna görüntü kümesi diyoruz. Görüntü kümesi. Görüntü kümesi değer kümelerinin alt kümesidir. Görüntü kümeleri değer kümelerinin her zaman alt kümesidir. Nasıl düşünebilirsiniz? Elinizde bir projeksiyon cihazı var. Projeksiyon cihazı, bu makinenin fonksiyonu nedir? Bu makinenin fonksiyonu gönderilen bilgiyi karşı taraftaki duvara yansıtmaktır. Burada buraya yansıtıyorum. Ben bu ışığı nerede değerlendiriyorum? Şu duvarda değerlendiriyorum. Peki bu duvarın hepsine mi yansıtıyorum? Hayır. Görüntü nerede yansıyor? Şurada yansıyor. Bu mantıkla da düşünebilirsiniz. Burada bir değer kümesi var. Ben ışığımı buraya yansıtarak değerlendiriyorum. Ama görüntüm nereye düşüyor? Buraya düşüyor. Hepsini kullanabilir misin? Evet, hepsini de kullanabilirsin. Açısını ayarlarsan hepsini de kullanabilirsin. O zaman görüntü kümesi ile değer kümesi aynı olur. Görüntü bazen duvardan daha küçük olabilir. İlla hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Bu kümede, değer kümesinde hepsini kullanmak zorunda değilim. Ama burada hepsini kullanmak zorundayım. Örnekleri çoğaltabiliriz. Bu kısımlar biraz önemli. Buraları biraz arkadaşlar sıkılmadan sizi sıkmamaya çalışıyorum ama önemli kısımlar, tanım kısımlarını iyi halletmemiz lazım. A kümesine f fonksiyonu tanım kümesi, B kümesine f fonksiyonu değer kümesi denir. Falan vesaire. Yani şu ifade üzerinden ben tekrar göstereyim. Buradaki x elemanını y'ye götürüyoruz. Eğer sen f fonksiyonu ne yapıyormuş? Eğer sen f fonksiyonu içerisine bir tane x koyarsan onu y diye bir sayıya götürüyormuş. Şöyle diyelim. Burası A, burası B olsun. Şurada da 1 var. A'yı 1'e götürürseniz FA değerini bu fonksiyon A'yı 1'e götürüyor demektir. Bu anlamda kullanılabilir. Şurada bunun bir karşılığı var. Bu karşılığında biz bazen şuraya FB yazarız. Yani B'yi f fonksiyonu buraya getiriyormuş anlamında. Burada yazmadık ama bu ifade o anlamda kullanılabilir. Burada atıyorum 2 yazar, 5 yazar, 4 yazar. Şuradaki ifade görüntü anlamında kullanılacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Zaten şurada da izah ediyoruz. X değerini verdiğin zaman bir karşılık olacaktır. Fx demek y demektir. Bakın gördüğünüz gibi fx demek y demektir. Fonksiyonları bazen biz böyle gösterebiliriz. X'lerden y'lere doğru gidiyor anlamında da gösterebiliriz. Bunlar sadece belli başlı gösterim şekilleri. Evet, bizim için en önemli kısım burası. A'dan B'ye bir bağıntının fonksiyon olması için, bir şeye fonksiyon diyebilmemiz için tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü olmalıdır. Yani tanım kümesinde arkadaşlar, tanım kümesinde Tanım kümesinde boşta eleman kalamaz. Temel kaidemiz bu. Yani şuradaki çocuğun annesi yok diyorsun. Ya olmaz arkadaşım, o çocuğun kesin bir annesi vardır. Yok diyorsan o zaman o fonksiyon değildir. Ona başka bir şey denir. Ne denir? Fonksiyon bağıntı denir. Tanım kümesinde boş eleman kalmaz. Devam ediyorum. İkinci bir şartım daha var. Tanım kümesindeki her elemanın sadece bir görüntüsü olmalıdır. Yani şu çocuğun iki tane annesi vardır diyemezsin. Bu çocuğun bir tane annesi vardır. Biyolojik annesi vardır ve buna iki tane var diyorsan yanlış yapmışsındır. Ona biz fonksiyon demeyiz. Ya da az önce izah ettiğim gibi şuradaki aracın ağırlığı buraya 15 ton mu yapıyor, 22 ton mu yapıyor? Bir tane cevap vermen lazım. 15 tonsa inşa edeceğiz. Ama 22 tonsa inşa etmeyeceğiz. Olmaz yani, iki tane cevabı olmaz. O yüzden arkadaşlar yapılmaz. Fonksiyonlardaki mantık. <clears throat> Fonksiyonların birçok gösterim şekilleri var. Mesela bu şekillerden bir tanesi. Hemen gösterelim. A kümesini 1, 2, 3 şeklinde tanımlamış. B kümesini böyle tanımlamış. Fonksiyonunuzu A'dan B'ye tanımlıyorsunuz. Fonksiyonu A'dan B'ye tanımlıyorsunuz. Ve bu kural ile gösteriliyormuş. Liste yöntemi ve diyagramla gösterelim demiş. Hemen gösterelim arkadaşlar. Bakın burada. Nerede bizim şeylerimiz? Evet, liste yöntemi burada. Bakın A'dan B'ye f fonksiyonu A'dan B'ye gösterilecekse fonksiyonumuz neydi? Fx eşittir 2x artı 1. Yani sen şu kümeden bir eleman seç. Neyi seçtim? 1'i seçtim. 1'i bu fonksiyonu yazarsan o fonksiyon onu bir şeyler yapıyor. Hani şöyle demiştik. Şurada bir makine var. Şurada bir hamur var. Bunu buraya gönderiyorsun. Bu bir şeyler yapıyor içeride. Sana cevap olarak bir şey çıkarıyor. O zaman 1'i ne olarak çıkaracaktır? 1'i 3'e götürecektir. Fonksiyonumuz 1, 2, 3 sayısını bu fonksiyon buradaki sayıyı alıp yerine yazıyor. İçine alıyor ve buradan 3 diye cevap veriyor. 2'yi nereye götürecektir? 2'yi 5'e götürecektir. 3'ü nereye götürecektir? 3 kere 2 6, 7'ye gösterecektir. İşte bu gösterim tarzına biz Venn şeması diyoruz. Şu gösterim tarzına arkadaşlar liste yöntemi diyoruz. 1'i 3'e gönderiyor, 2'yi 5'e gönderiyor, 3'ü de 7 ile eşleştiriyor şeklinde söyleriz. Burada önemli olan şey şu. A ile B'nin yeri önemlidir. Buna dikkat edin. Bizim için önemlidir arkadaşlar. A ve B kümelerinin yerleri. Burada diyagram yöntemiyle göstermiş. Bir kere daha buradan bakalım. Bakın gördüğünüz gibi 3'e 5'e 7'yi gösteriyor. Burası bizim FA'mızdır. Yani görüntü kümesidir. Burası tamamı değer kümesidir. Tanım kümesi, değer kümesi. Burası ise görüntü kümesi. Hepsini kullanmadık benim. Bunlar boşta kalabilir. Problem değil. Grafiklerde aynen bu şekilde gösterilebilir. 1'i 3 ile eşleştiriyor. Yani sen fonksiyonda x gördüğün yere 1 yazarsan 3 cevabını veriyormuş. X gördüğün yere 2 yazarsan 5 cevap veriyor. X gördüğün yere 3 yazarsan 7 cevabı veriyor. O zaman senin fonksiyonun sadece şuradaki noktalardır deriz. Bu da şekilde grafikte gösterimi.